Evet. Her girenden de, her arabaya binenden de iki lira alıyorlar gözümüzün önünde.
Alabilir miyim o zaman para üstünü?
İster misiniz paranızı lütfen?
Bir dakika beyefendi, arayın ben başkanlığı.
Lütfen.
Bizim bir şeyimiz yok.
iki lira verdiniz değil mi?
Evet.
iki lira verdiniz ve para üstü verilmedi size.
Evet, verilmedi.
Evet.
Varsa böyle bir şey tabii ki para üstünü isterim.
Şuraya tarifelerin asılması gerekiyor bir kere.
Tarifeler de yok.
Arkadaşın ücretini verir misiniz? Koyun gibi milletiz. İsteyen istediğini yapıyor.
Alo. Başkanım, e, arabaya bir beyefendi bindi. Gazeteci köşe yazarı olduğunu söylüyor.
Durakta.
Ee, iki lira aldığım için bazı sözler söyledi ve binenlerin de e, ellişer kuruş vermelerini söylüyor.
İnebilir miyiz? Görüşürüz.
Benden elli kuruş aldı.
Fuat Bey, bir buçuk
E, vermiş oldu yani anlayacağım.
Ama görmedim.
Ne yapmam gerekiyor? Konuşuyor. Söyledim, söyledim şey yapmıyor. Ya gürültü yapıyor. Yani herkes şimdi şey yapıyor arabada da.
Ben gürültü yapmıyorum.
Söylüyorum, söylüyorum, söylüyorum.
Ben gerçeği söylüyorum.
Ve hep işte konuşuyor. Tamam. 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 Tamam başkanım. Beyefendi görüşün. Görüşün buyurun.
Buyurun. İyi günler, buyurun. Kimle görüşüyorum? Ayhan Taşkın. Ayhan Taşkın. Hayır, e, ben e, biraz önce minibüse bindim. iki lira verdim. iki lira verdim. Paranın üstünü istedim. Beyefendi, size tebligat gelmez. Belediye meclisinin aldığı bir karar var. Belediye meclisinin aldığı karar gereği altı Mart'tan itibaren kartlı kartsız binişler öğrencilerde bir on beş, sivillerde bir altmış beş. Tamam. Bakın şu an bu şu an şu an şu an bu belgelenmiş, kanıtlanmış bir şekilde iki lira aldığınız kanıtlanmış durumda ve diyorsunuz ki size bir tebligat yapılmadı. Siz Serhat Birlik Kooperatifi Yönetim Kurulu üyesisiniz, öyle mi? Ayhan Taşkın, öyle mi? Evet, tamam, bu söylediklerinizin hepsi de kayda giriyor zaten. Yönet, Serhat Birlik Yönetim Kurulu Başkanı Ayhan Taşkın bize tebligat yapılmadı diyor telefonda. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bakalım bu tebligat yapıldı mı yapılmadı mı öğreneceğiz.
İyi günler. Al canım teyze. Evet, bize tebligat yapılmadı deniyor. Serhat Birlik Yönetim Kurulu üyesi tarafından. Belediye meclisinin aldığı karar tebligat niteliğindedir ve tüm herkesin uyması gerekir. Tüm kurum kuruluşların uyması gerekir. Arkadaşın parasını verir misiniz? İki liranın üstünü.
Beyefendi bana başkanım hiç kimseye bir şey vermeyeceğimi söyledi.
Evet, ee, şoför arkadaş da iki lira verenlerin parasının üstünü maalesef vermiyor. Bunu da gözlerinizle tanık oldunuz. Tüm Edirne görecek bunları. Tüm Edirne görecek bunları. Resmen vatandaşın parası gasp ediliyor. Lütfen iyi izleyin. Sen yönetim kurulu üyesi olacaksın da, yönetim kurulu üyesi olacaksın da iki liranın bir altmış beşe düştüğünü bilmeyecek misin lütfen? Yapmayın böyle şeyler ya. Ya olayı biliyorsun, bilmedi, yani bilmediğinizi bilmediğinizi söylemeniz işte ayıp bir şey ya. Ayıp. Tebligat falan yok kardeşim. Belediye meclisi aldığı kararı e, uygulamak zorundasınız. Siz uygulamak zorundasınız. Siz uygulamak zorundasınız. Yok tebligat geldi, yok gelmedi, yok şu oldu, yok bu oldu, öyle bir şey yok. Tamam, iyi günler kardeşim. İlet kardeşim, ilet. Çok iyi tan-
Senin yapacak bir şeyin yok. Verdi bana, ben vermiyorum.
Panik yaptı vatandaş.
Nasıl?
Efendim.
Panik yaptı vatandaş.
Alo.
Arayıp duruyor.
Onları da öldüreceğim. Büyük kalmış.
Tabii canım, yapacak bunlar. Beni, beni bilirler onlar direkt. Ne haberler yaptığımı.
Ya da alırsam ben büyük alırım.
Arkadaş iki lira verdi, vermediniz üstünü.
Beyefendi ben başkanlarımı dinlemek zorundayım şu an. Her bir arabaya bineni dinleyemiyorum.
Evet, doğru. Şoför arkadaş, şoför arkadaş ben işçiyim.
Ben burada işçiyim. Şoför.
Arabaya bineni dinleyemem, ben başkanımı dinlerim diyor. Ve her gelenden, her binenden iki lira almaya devam ediyor. Para üstü de vermiyor. Bu vatandaşların hepsi Cumhuriyet Başsavcılığına birer dilekçeyle şikayet edebilirler.
Ya karı ne zaman çıktı?